Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün domates çorbası yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Yarım kilo domates robottan geçirdim. Bir kaşık unum var. Bir kaşık salçam var. Baharatım var. Bir fincan sütüm var. Bir bardak da soğuk suyum var. Yağımı ekledim. Önce unumu kavuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu biraz 1-2 dakika kavursun onu. 2-3 dakika bile unumu kavurdum. Salça ekleyelim. Baharatı ekleyelim. Ben şimdi tuz atmayacağım. Süt ekleyeceğim onun için. Domatesi ekleyelim. Biraz domatesimiz pişsin. Sosumuz da pişti. Önce bir bardak soğuk su ekleyelim. Kaynar suyum var, ekleyelim.
Pişmeye bırakıyorum. Çorbamız pişti. Ben süt ekleyeceğim. Bir kaynama daha gelsin. Çorbamız da pişti. Çok güzel oldu. Sonra tuzunu da ben attım. Bir tas servis yaparım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kaşar peyniri ekleyelim. Mumbar yaptım, yanında salata yaptım. Turşumuz var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.